Haydi bakalım abi.
yüz lirası var.
Haydi bakalım abi.
Ben de gazeteye söyleyeceğim.
Abi yüz liraya leblebi alamazsın abi. Abi leblebi alamazsın. Parayı kasaya. elli kiloluk şeker çuvalını da gel.
İlaç değil, balık alın abicim. İlaç değil, balık alın.
Yusuf dökülecek. Yusuf dökülecek.
Ablacım.
dört yüz cebimden verecek işi yani. Şey, vereceğim de şimdi. Onu buraya sen. Ağır ağır çocuklar, ağır ağır.
Parayı kasaya ver.
dört kilo değil mi abi?
İki kişi verin, iki kişi.
Abi ver elli bana, elli lira ver bana.
yüz lira.
Verdim abi.
Yani yani. İsmail Canı.
Ver abi, dört kilo abi.
Pardon.
Tamam, sağ ol abi.
Pardon.
Abla ne kadar?